Kuku Zevlukat. Hoş geldiniz yeni bir videoda. İşte bu videoda tam zamanı oldu yani çünkü zaten evdeyiz. Ee, yapacak şeyler arıyoruz. Onda strateji oyunlar sergileyeceğim yani. Bu oyunu e, fazla materyal gerek yok. Kalem ve bardak ile oyun tasarlayabilirsiniz. İşte bu oyunlardan sergileyeceğim. Siz de aynı oyunları yapın evde, iki kişi karşı karşı oynayın ve bu oyunları için strateji bulmanızı istiyorum. Oyunları hemen başlamadan önce geçen en son e, videodaki soru bahsedeceğim ve soru ne diyor? E, gerdanlık zaten fotosu koyacağım. Yalnız üç halkayı açıp kapatarak on iki halkadan oluşan dairesel bir gerdanlık yapınız. İşte bu sorunun cevabı video sonuna kadar düşünün. Ben video sonunda cevap vereceğim. Zaten geçen videoda sordum. Onda yani bu videoda cevap vereceğim. Şimdi oyunlar gelsin böyle. Bu bardaklarla yapacağız. Yani çok basit bardaklar, benim yazdığım gibi A, B, C, D yazın ve iki kişi oynayacak. Ve bu oyunu başlarken çok e, küçük bir detay dikkat etmenizi istiyoruz. Yani her hamlede iki bardakın yeri değiştireceksiniz. Sıra size geldiği zaman iki bardakın yerini değiştireceksiniz. Anladık değil mi? Ve başlarken böyle dizin ki ilk iki tane bardak değiştirince e, doğru dizi olmasın. Mesela oyunu böyle başlamamanız gerekiyor yani böyle. Çünkü normalde biz güzel sıra A, B, C'de görmek istiyoruz. E, sıra diğer kişiye gelince böyleden başlayınca zaten oyunu bitmiş oluyor. Onda oyunu başlarken böyle şekilde dizin ki yani bir hamleyle doğru sıra bulmasın. Ve oyunu başlayın. Anladınız mı? Kim güzel sırayı yaparsan e, o kazandı. Ama ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela şimdi oyunu dizi sıra bundan başladı değil mi? Zaten yazacağım. B, C, A, D'de başladı değil mi? Şimdi bundan başladı, hiç gelmemesi gerekiyor. Çünkü her hamleden sonra kontrol edeceksiniz ki bu daha önce geldi mi, geldiyse onu yapamazsın. Mesela şimdi e, sıra diğer kişide geldiyse böyle yapabilirdi. Anladınız mı? Böyle yapardı. Böyle yaptığı zaman hangi sıra geldi? B, A, C, D. Sıra diğer kişi geldiği zaman hemen bunlar yapıp böyle yapınca kazandı. Demek ki siz az önceki yaptığın hamle yapmaman gerekiyor. Yani diğer kişi kazanmamak için. Daha güzel şey yapacaktınız. Anladınız mı? İşte bunu iki kişi karşı karşıya oynayın ve bu oyunu göreceksiniz. Yani bitecek. E, kısa bir oyundur çünkü e, on, on, on beş turdan fazla yapamaz. İşte dediğim gibi siz bardaklarınızı alın, e, yazın ve yapmaya çalışın yani. İçin strateji bulmaya çalışın. Ne yapayım ki kazanayım? Hangi hamleler yapman gerekiyor? Onlar siz oynamadan önce düşünün ve öyle şekilde e, e, oynayın. Ki bu oyunun güzeli, ne kadar güzel düşünürse eğer karşı kişi de senin strateji, her strateji için şey var yani kontratak yapabilir. Eğer o da düşünürse ve oyunu her an değiştirebilir. Çünkü birkaç hamleler var, e, yapmamam gerekenler hamleler. Siz onları bulun ve oynayın şimdiden yani. Bu oyunu e, yedi yaşından oraya mama kadar oynayabilir bir oyun. Şimdiden deneyin. Bu oyunun sadece negatif noktalar var. Her hamleden sonra yazacaksınız yaptığınız şeyleri ve kontrol edeceksiniz, anladınız mı? Ondan mesela bu oyun biraz küçük. Çünkü dediğim gibi on beş turdan az biter. Ama siz bir tane daha eklersiniz daha fazla oluyor. Yani yirmi otuz turdan fazla bile yapar. Ama bunu sadece kontrol etmek biraz zor. Yani az önceki hamle yapıp yapmadığınız. Ondan ben yani zaten isterseniz e, siz de yapabilirsiniz. Ben şey yapmaya düşünüyorum. Python'da program yazayım ki her hamle koyduktan sonra sıra koyuyorum ki sonraki kontrol etmek için diyecek ki bunun zaten oynadınız. Demek ki onu yapamazsınız. Ama siz şimdi dört yaparak e, eğlenmeye başlayın. Hadi bakalım. Şimdi gelelim ikinci oyun. İkinci oyun da matematiksel çok güzel bir strateji bir oyundur. Aslında bu oyunu genelde matematik köyde gördüm yani. Bizim orada oyun teorisi derste. Ama ben birazcık değiştirdiğim hali yani rakamlarınız var elinizde. Birden şeye kadar, birden dokuza kadar zaten rakamlar böyle. Ve böyle oynuyor bu oyun, anladınız mı? İki kişi. Siz ne yapacaksınız? İlk üç dizinin kim on beş yapsa o kazanıyor. Mesela diyelim ilk kişi iki ile başladı. Diğer kişi yedi yazdı. Ama az önceki yazdığım rakamlar tekrar yazmayacaksınız. Demek ki diğer kişi üç yazdı. Şimdi bak bu on beş olmadı ama e, diğer kişi bunun beş yazarsa kazanıyor. Çünkü on beş oldu. Demek ki en son yazan üç dizi on beş olunca demek ki o kazanıyor. Ve bu oyunu da iki kişi oynayabilecek. Bu oyunu için ne yapayım ki strateji, yani ne yapayım ki kazanayım ya da kazanmasam bile diğer kişi de kazanmasın falan. Onun da şimdiden alın kayıtlar ve strateji bulmaya çalışın. Gel, e, gelelim üçüncü. Üçüncü oyun çok basit orada. Yani iki kişi oynayacak bir oyunu ama karşı karşıya bulmanız gerekiyor. Yani arkadaşı arayarak, e, yani video arayarak da oynayabilirsiniz. O oyunu nasıl yapıyor? Ben canlı yayında bile bir arkadaşla oynuyorduk. İşte böyle bir e, anlamsız bir Kelime şey yazacaksınız, kelime dizisi. Ama bunun birkaç kelime silerek anlamı vermeye çalışacaksınız yani bu oyunda. Aslında burada siz artacaksınız ne kadar istiyorsanız. Mesela bu örneği beş tane e, harf silerek e, anlamını vereceğim bu kelimeyi. Anlamlı bir kelime dönüştüreceğim. Burada ben biraz düşünerek neler silmem gerekiyor anlamlı olsun. Bak bunlar silince artık ne oldu? Selam. Demek ki anlamlı bir kelime. Geçen hafta bıraktığımız sorunun cevabı zaten çok basit. E, dört tane şey var ya gerdanlık. Onlar bir tanesini seçeceksiniz. Resimdeki gibi. Onlar uçsunu açacaksınız. O uçlar kullanarak diğerleri birleştireceksiniz. Ve böyle şekilde sizin on iki e, halka halkalı bir gerdanın oluşturunuz olur. İşte bu kadar cevabı. Sonraki videomuz bırakacağımız ödev. İşte bu ödev de şeyde gördüm. Dün video izlerken bir oyun yapıyorlar. O oyundan gördüm yani. Ben de dedim bunu düşünüm hangi sıra daha önemli. İşte üç zarf var. O zarfın sadece birisi içinde oyunda yoksunuz yani elendin diye yazıyor. İşte bunun kim seçse o oyunda yok, o gitti. Şimdi ben böyle düşündüm. Hangi sırada seçsin ki daha şans artıyor yani ellememenin şansı. İlk kişi, ilk seçen kişi mi o elleme olasılığı daha yüksek, ortadaki mi yoksa en son seçen? İşte bunun e, düşünelim ve bugün video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Paylaşmayı unutmayın arkadaşların da e, onlar da eğlensin yani. Ve we are together The Blue Cat. Abone abone abone. Abone.